Hocam komedyen Cem Yılmaz'a katıldığı bir programda bir vatandaş olarak Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş hakkında ne düşünüyorsunuz diye soruluyor. O da şöyle cevap veriyor. Evrensel standartlarda olan ülkelerde böyle şeyin olmaması gerektiğini söylüyor. Ne yaptığı bilinen ve insanın böyle gizemli bir suçu varmış gibi gösterilmesini biz oturduğumuz evden anlayamıyoruz diyor.
Çıksın o evden.
<laughs>
Anlayamıyorsun. Gitsin abdest alıp camide birkaç rekat namaz kılsın. Film için giriyor camilere. Namaz kılıyor. Bir de Allah için gitsin. Allah anlamayı nasip eder. Celle Celaluhu.
Amin.
Kendilerine bir hakaret yapıldığı zaman, kendi kazançlarına bir müdahale yapıldığı zaman nasıl zebani kesiliyorlar?
Ortalığı yıkıyorlar, evet.
Oo, hem de nasıl?
Evet.
Ama devlete yıkmak protestoları yapanlar, devletin terörist başı diye söylediği insanı kahraman gibi anlatanlar, sen ondan sonra hiçbir şey yapma. İyi, o zaman herkes gelsin konuşsun burada. Hani bunlar şimdi Mustafa Kemal Paşa'yı çok seviyorlar ya. Bu devlet Mustafa Kemal Paşa'nın size emaneti değil mi? Emaneti. Bu devleti bölüp parçalamaya çalışanları bunlar kahraman ilan ediyor. E siz nasıl emanete sahip çıkıyorsunuz ya? Kahraman ilan edenleri devlet cezalandırdı diye devlete kızıyorsunuz. Ya işte bu daha önceki sohbetlerde işledik ya, insanlar kendilerini firavunlaştırdılar. Kendilerine bir yanlış yapıldığı zaman hiçbir türlü affetmiyorlar. Ama benden başka kime ne yapılırsa umurumda değil diyor yani. Devlete mi atmış? Dine mi atmış? Peygambere mi atmış? Hocaya mı, kitabı mı atmış? Önemli değil. Bana atmasın yeter. Böyle. Bu adamlar devletin aleyhine konuşmuşlar. Milleti sokağa dökme konuşmaları yapmışlar. Ortada kaos çıkartmaya çalışmışlar. Darbeler çıkartmaya çalışmışlar. Dert değil. Çünkü bunlar da aynı kafadan. Baştaki yöneticisi gitsin diyorlar ya. Darbe de olsun, ölen de ölsün diyor yani. Ama işte demokrasi böyle bir cıvık bir yapı yani. Hani o adam şimdi bu Osmanlı yapısı olsa burada, Osmanlı padişahı suçlu görüp içeri atsa birisini, çıksın da birisi hadi onu desteklesin bakayım. Padişah yanlış yaptı desin. Neden? Çünkü bak İslam'da böyle bir şey vardır. Allah Subhanahu ve Teala İsrail oğullarını kınarken Kur'an-ı Kerim'de, onlara kızarken nasıl kızıyor? Siz böyle yapmadınız mı diyor. Siz buzağa tapmadınız mı diyor mesela. E, peygamberin zamanındakiler buzağa tapmadı ki. Peygamberin zamanındakiler onları yapmadı ki. Musa Aleyhisselam zamanındakiler yaptı. Allahu Teala Musa Aleyhisselam'ın zamanındaki Yahudilerin suçuyla Efendimizin zamanındaki Yahudileri suçlar mı? Suçlamaz. Ne zaman? Dedelerinin yaptığı yanlışa yanlış dedikleri zaman. Ama Efendimiz zamanında yaşayanlar dedelerinin yaptığı yanlışa yanlış demiyorlardı. Haklı buluyorlardı.
Onların yolundan gidiyorlar.
Onların yolundan gidiyorlardı.
Evet.
Doğru yaptılar diyorlardı.
Onun için Allahu Teala onlarla kızdı onlara yani. Suç işleyen günahkardır. Suça razı olan da. Onun için İslam ne diyor bize? Yanlışı gördün mü elinle düzelt. Elinle gücün yetmezse dilinle, ona da gücün yetmezse kalbinle buğz et. Çünkü bu buğzu kaybedersen onun yanlış olduğunu kaybedersin. Bu sefer sen de işlersin. Şimdi bunlar da bunların yanlış olduğunu kabul etmeyip böyle desteklerce konuşma yaptığı zaman bu devlette bir yasak konulsaydı susup kalacaklardı. Konuşamayacaklardı. O zaman nizam sağlanırdı. Şimdi adam içeriye gidiyor. Herkes adamın evliya olduğunu neredeyse çıkartacaklar yakında. Selahattin Demirtaş'ı ben uçarken gördüm gökte diyecek, yakında birileri çıkar yani. Bildiğin adam ortalığı karıştırmaya çalışan bir sürü konuşmalara, videolarda ama devletin karşıtı muhalifi olan insanlar çok harika bir insan da olur imajını veriyorlar yani ortada. Ha, bu da bize gösteriyor ki işte demokrasi sisteminin bizi bir yere taşıyamayacağını gösteriyor yani. Böyle. Teröristleri kahraman diye ilan edecekler. Ses çıkartamayacaksın. Cem Yılmaz'ın da işte bir de ben burada şunu ifade etmek istiyorum. Biz bazı konularda açıklama yaptığımız zaman herkes hurra bir saldırıya geçiyor. Hocam sen niye bu konulara gidiyorsun? Hocam sen niye? Ya kardeşim kör müsünüz siz ya? Devletin düşmanı olanlar hangi birimde olursa olsun düşmanlığını kusuyor ya. Aktör demiyor. Ben aktörüm, niye siyasetten konuşayım? Eskiden konuşmazdı siyasetten aktörler. Ben niye konuş? Yok şarkıcı demiyor. Hepsi hangi birimde olursa olsun hepsi konuşuyorlar. Bu konuda konuşma yetkilisi birisi varsa hocalardır aslında. Neden? Çünkü ilahi iradenin kanunlarını en iyi onlar biliyorlar. Yapılan yanlışa ayar çekebilecek, doğruyu gösterecek olan onlardır. Bir algı yapılmış. Hocam sen niye konuşuyorsun? Tabii ki biz konuşacağız. Kim konuşacak ya? Bu Allah'ın dinine göre doğrudur, değildir. Mizan bizim elimize vermiş Allah. Tartın, doğru insanlara söyleyin. Bu da size vazifedir. Söylemezseniz bunun da cezası vardır. Yani bize vazife diye biz söylüyoruz. Vazife olmayan herkes konuşuyor. <laughs> Onlara kimse bir şey demiyor. Vazifeden dolayı konuşana sen niye konuşuyorsun diyorlar. Hocam sen niye siyasete giriyorsun, siyaset yapıyorsun desen hak vereceğim. Tamam. Hocanın işi değil etkin siyasette bulunması. Ama bu konularda doğruyu bize niye gösteriyorsun diye söylemesine Bir anlam bulamıyoruz yani.
Veremiyoruz. Evet.
Cem Yılmaz da yani devletin, iktidarın düşmanı olduğunu devamlı zaman zaman beyan ediyor yani. Bu da onlardan bir tanesi.
Evet.
Zaten biliyorduk ne olduğunu. Bir tane daha eklemiş ona. Anlaması gereken o çok devleti seviyoruz, iktidarı seviyoruz, ülkeyi seviyoruz deyip Cem Yılmaz hayranlığından çıkamayanlar görsünler bunu da bilsinler kime hayran olduklarını.